Les tingles des avec une gla métallique, et c'était un chez musique, les tingales seulement. Tambour de masque alerté, il était guitare forcené, grâce de moi c'est obstiné, même chanson, même refrain, même chanson, même refrain. Je ne sais pas, peut-être jamais, peut-être demain, mais pas aujourd'hui, c'est certain. L'amour est un rebelle que nul ne peut apprivoiser. Et c'est bien qu'on l'appelle, s'il lui convient de refuser. Les filles ne sont plus elles, l'on parle bien, l'autre se tait. L'autre que je préfère, il n'a rien dit, mais il me plaît. L'amour, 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 l'amour est un de bohème. Il n'a jamais, jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes Je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi.
Muhteşem bir konser bizi bekliyor. İzmir'den iki güzel sanatçımız var konuk. dokuz Eylül Üniversitesi'nden ikisi de doçent, piyanistimiz ve de muhteşem mezzosopranomuz Gülfem Hanım, Emrah Bey yanımdalar şu anda. Bugün tanıştık kendileriyle. Ee, çok başarılılar. Uluslararası işleri var tabii ki. Ee, arkadaşlar bugün e, romantik bir konser izleyeceğiz. Fransız bestecileriyle e, ilgili güzel besteler seçilmiş diye duydum. Hoş geldiniz. Tekrar İzmir'den geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben de İzmirliyim ya. Sen bir heyecan yap, bir heyecan yap.
Evet.
<laughs> Sizlerle tanışmak büyük mutluluk benim için.
Bizim için de öyle.
Bizim için de öyle.
Bizim için de öyle. Ne keyif.
Canımsınız.
Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim.
Ee, özellikle İstanbul Filarmoni Derneği Vakfı'na da aynı şekilde. Biz de çok heyecanlıyız konser öncesi. Ee, gerçekten güzel bir repertuar oldu.
Evet.
Ee, konserimizin ilk yarısı aslında yirminci yüzyılın e, yani Fransız müziğinin modernist bestecisi Ravel'e ait.
Oh.
Maurice Ravel'den sonra aslında daha çok Fransız, e, yani romantik dönem bestecilere e, yer ayırdık.
Hı hı.
E, keyifli oldu. O Fransız müziğinin zarafetini sizlere sunacağız.
Hı hı. Siz de çok zarifsiniz, siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ya buram buram İzmir koktu gibi geldi bana. <laughs> e, Emrah Sayın, siz neler ilave edeceksiniz?
Ay, çok mersi.
Birlikte çalıştınız siz piyanoda.
Evet.
Daha önce birlikteliğiniz oldu mu? İlk kez mi programda birlikte oldunuz?
Tabii ki e, daha önce de e, etkinlikler yaptık beraber Gülfem'le.
Hı hı.
Çok e, keyifli bir prova süreci geçirdik İzmir'de.
Evet.
E, heyecanlıyız bu akşam için. E, burada olmaktan da çok mutluyuz.
Bizler de sizleri görmekten çok mutluyuz.
E, çok teşekkür ederiz. Biz de öyle aynı şekilde. E, güzel bir konser olacağını düşünüyoruz.
Evet.
E, bu şekilde başka e, ne söyleyebilirim? Gülfem her şeyi ekledi zaten.
Yüreğinize sağlık diyeyim o zaman. Ekledi zaten.
Yani bestecilerle ilgili bilgileri verdi, konser bilgilerini verdi.
Evet. <laughs> Harikasınız.
E, umarız ki bir daha çok güzel gerçekten.
Bugün çok güzel bir atmosfer. Bu atmosferde müzik e, neler e, uyandırdı sizde?
Gerçekten inanılmaz.
Yani burada bir konser yapıyor olmak, akustik müthiş.
Ya çok da mistik, e, çok
E, arkadaşlar e, Ermeni Patrikhanesi'ndeyiz, Beyoğlu'ndayız. Müthiş bir e, yapı burası zaten.
evet.
Tarihi görkemli olan.
Özellikle de piyanoda e, öğrendik ki e, Naciye Sultan'ın piyanosuymuş.
Evet. Aha, evet, evet.
E, yüz otuz yaşlarında olduğunu tahmin ediyoruz.
Böyle bir anısı var.
Yani ben içinden biraz baktım. E, bu da benim için piyanist olarak e, özel bir e, an. Yani bu piyanoyu çalıyor olmak, e, burada olmak da çok güzel, akustiği çok güzel e, ve çok mistik bir ortam gerçekten.
Evet. Çok.
Repertuarımıza uygun.
Uygun.
Evet, uygun.
Gerçekten
Kesinlikle çok uygun.
Evet.
de uygun. Gerçekten de uygun.
Çok uygun. O, e, o mistik, e, farklı bir havası olduğu için o Fransız müziğinin gerçekten biz de bu atmosferle büyük bir ihtimalle hemen motive olup içine girebileceğiz yani konserimiz.
Hı hı. Evet. Kıyafet de e, Fransız konseptine çok uygun olmuş.
Çok, evet, özellikle onu da düşünerek tasarladık.
Gülfem Hanımcığım kutluyorum. <laughs> Harikasınız.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar kırk beş yıl, daha doğrusu kırk altıncı yılında İstanbul Filarmoni Derneği e, kuruluş yıl dönümü biliyorsunuz, seksen birinci yıl. Geçtiğimiz e, sene seksen konserle e, konsept tamamlandı. Bu sene de çok hızlı girdiler. Gördüğünüz gibi e, tanımadığımız sanatçılar ne güzel e, İzmir'den bize geliyorlar. Filarmoninin sayesinde güzel güzel konserler devam ediyor. Beyoğlu'nda ve Kadıköy'de tavsiye olunur. Ben de elimden geldiğince bu konserleri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. İstanbul Filarmoni Derneği'nde kutluyorum bu arada. Evet, şimdi güzel güzel eserler sizlerle.
Adios, mi adios, io che te marcia spraghera, non t'olvido spendino, che ci da terra. Bacio la finestra e vedo l'onde. Le chemin qui route à la mer, en garde donne très sa chose, des fleurs et feuilles consolent l'arbre de notre rire éclair.
Gönlüm senin esirin, kalbim senindir ya, kalbim senindir. İnsaf eyle hoş söze, beni gel indir ya, beni gel dindir. Söyle nedir bu edalar, bu işve bu naz? Keder ay kız, o güzellik
Sana de kalmaz.
Yalnızım yalnız, yalnızım ay kız. Gel beni mihnete koyan sana vefasız.